Girecek. Eli ayağı işte o direğe çarpar.
Ödemiş'in Akıncılar Mahallesi'nde yer alan Manolya ve Savaş Sokak'ta uzun süredir yanmayan sokak lambaları esnafı ve mahalle sakinlerini mağdur ediyor. Aydınlatma direklerinin kırılıp sökülmesine rağmen yenilerinin takılmadığını belirten esnaflar, defalarca yaptıkları başvurulara rağmen sonuç alamadıklarını söyledi. Akıncılar Mahallesi'nde bulunan Manolya ve Savaş Sokak'ta yaşanan aydınlatma sorunu vatandaşların tepkisini çekiyor.
Belası var. Yani mahalle tamamen terk edilmiş dönüyor akşam üzeri olduğu zaman.
Geceleri karanlığa bürünen sokaklarda esnaf, güvenlik endişesiyle iş yerlerini erken kapatmak zorunda kaldıklarını belirtti. Manolya Sokak'ta yaklaşık bir yıldır aydınlatma sorunu yaşandığını belirten esnaf Hüseyin Ozanoğlu şöyle konuştu.
Sokağımızda aşağı yukarı bir yıldan beri karanlıkta, lambalar yanmıyor gece. Yani bunun için bir yardım talebinde bulunuyoruz yani sadece biz yapılmasını istiyoruz yani. Vallahi bilmiyorum yani direkler vardı burada hep kırılanı söküp götürdüler. Tekrardan geri takılmadı yani. Muhtarla görüşülen arkadaşlar söyleyen oldu galiba bildiğim kadarıyla mahalleden. Yani biz burada dükkanı kapatıp gittikten sonra burası çok karanlık oluyor. Arkadaş kendi dükkanın lambasını yakıyor. Ben de yakıyorum burada geceleri. Yani aydınlansın diye. Şu banka da kapası ışıklarına tamamen karanlıkta yani sokak.
Manolya Sokak esnaflarından Mücahit Münir, sokakta uzun süredir aydınlatma sorunu yaşandığını belirterek yetkililere çağrıda bulundu.
Sokakta ışıklarımız yanmıyor. Hem bu sokakta, diğer sokaklarda da yanmıyor ve geçinmeyecek kadar tehlikeli, çok karanlık. Bir de çadırlar var üstte. Buralarda şey olduğu için, meyhane olduğu için pisletiliyor. Komşu müracaat etti. Geçen hafta yani 15 gün falan olması lazım. İhale yapılacağını söylediler ama bekliyoruz. İşte esnaf kendi vitrinimizde veya saçakta ışık yakıyoruz.
Savaş Sokak'ta esnaflık yapan Muharrem Çınar, sokakta yıllardır süren aydınlatma sorununa dikkat çekerek yaşadıkları mağduriyeti dile getirdi.
Benim adım Muharrem Çınar. Ödemiş Cengiz Evi'ni işletiyorum 4 yıldır. Daha önce başka arkadaşımız işletiyordu. 4 yıldır buradayız. 4 yıldır da sokaklarımızda hiçbir lamba yanmıyor. Gece olduğu zaman burası çok ıssız. Her türlü tehlike de var. Yani müracaat etmediğimiz yer kalmadı ama bir sonuç alamadık. TEDAŞ'a başvurduk, belediyeye başvurduk. CİMER'e dahi şikayette bulunduk ama hiçbir sonuç alamadık şu ana kadar. Yapılacak diyorlar, tamam diyorlar, işleme alındı diyorlar ama hiçbir gelişme yok. Muhtar da yaptım diyor, başvuruları yaptım diyor, yetkilileri bildirdim diyor ama hiçbir sonuç alamadık. Ve akşam saatlerinde kimse geçmiyor, hırsızlık tehlikesi var, başka tehlikeler var, kaza belası var. Yani mahalle tamamen terk edilmiş dönüyor akşam üzeri olduğu zaman. Direklerimiz var ama çalışmıyor. Her şey hazır burada, sadece çalışmıyor. Lambalar yanmıyor. Niçin yanmıyor yani? 4 yıldır niçin yanmıyor? Başvurmadığımız yer kalmadı. Neden bir sonuç gelmiyor?
Mağduruz. Esnaf olarak mağduruz.
Savaş Sokak esnaflarından Kazım Ergin, sokağın uzun süredir bakımsız ve karanlık durumda olduğunu belirterek yetkililere seslendi.
Savaş Sokak'tayız. Şikayetiniz Ödemiş'in atıl bir sokağı olduğunu ama çarşının en güzel yerinden bir tanesi olduğunu belirtmek isterim. Ama sokağımız atıl, bakılmıyor, bakımsız. Işıklarımız zaten yanmıyor. Gündeme geliyor bir hafta, 10 gün yanıyor, ondan sonra bir daha sönüyor. Direkler bak inşaat var diye söktüler, taktırmadılar. Bazı yerlerde ampuller yok. Yani sıkıntılı Savaş Sokak. Belediye ne yapıyor, ne yapmadığını bilmiyoruz. Bizim bu belediye bir kere bu Savaş Sokağı görmüyor. Hastane Caddesi ne vardır bilmem. Her tarafı herkes orayı görüyor. Niye buraları görmüyorlar? Daha önce çok yapıldı da yani yapsan yapsan biz kendi kendimizi kandırıyoruz. Olmuyor yani. Bizim dükkanımız daha önce az daha ilerideydi. Orası hiç yanmıyordu. Direkçi topladık. Olmuyor. Belediye değişiyor. Bir şeyler oluyor. Olmuyor. Zaten burası meyyenlerden başka bir şey yok. Burası ışıklanması lazım ki bayanlar, çoluk çocuk rahat geçsin. Zaten kapkaranlık, kimse geçmiyor buradan. Biz ışık yakıp gidiyoruz. Bizim elektrik de bedava gidiyor.
Savaş Sokak esnaflarından Göksel Akkın, sokakta uzun süredir devam eden aydınlatma sorununun hem esnafı hem de vatandaşları olumsuz etkilediğini belirtti.
Yani burada oturanlar var binalarda mesela. Elektrik lambaları yanmıyor. Sokak lambaları yanmadığından karanlıkta komşularımız da şikayetçi. Daha önce de yapıldı. Fakat buralardaki kablolarda sıkıntı olduğundan düzeltemediler belediye yetkilileri. Ama bir şekilde çözüm de bulunması gerekiyor. Bu çözüm olmadıktan sonra bu halde işte gördüğünüz gibi buralarda gazinolar, içkili lokantalarda bulunduğu için onlardan akşam saati mahallede işte affedersiniz tuvaletini yapanlar veya şu bu olabilir. Sabah geldiğimizde bunlarla karşılaşıyoruz. Sarhoş olanlar. Bu sokaklarda karanlık olduğu için daha rahat hareket ediyorlar. Bu sefer normal vatandaşın geçmesi engelleniyor. Millet de esnaf zaten erken kapatıp gidiyor. Ama karanlık olmasa daha düzenli, daha güzel veya iş yerleri biraz daha açık kalabilir. Başkaları, aileler geçerek kullanmak isteyen, buradan geçmek isteyenler geçebilirler. Ama şu anda geçmiyorlar. Geçemez zaten, benim ailem de geliyor olsa ben şu anda buradan gelmesini istemiyorum mesela bu saat. Ama böyle olmaması gerekiyor. İşte bu aydınlatmaların en azından bir şekilde çözüm bulunması lazım, düzenlenmesi lazım bana göre. Belediyenin artık yetkilileri baksalar iyi olur. Yeraltı kablolarında kopuk var bence. Yani burada oturanlar var binalarda mesela. Şikayet oluyor. Onlar da diyorlar akşam biz aşağı inemiyoruz, çıkamıyoruz. Buna bir çözüm bulmaları gerek. Yoksa işte daha kötü durum oluşur burada bence.